Uygulamasından Sanem ablamızı yapıyoruz. Çünkü neden olmasın. Renklerini seçiyorum. Kurban olduğumun. Şimdi sıra kurt bakışlımın gözlerinde. Ama bunların hepsi anime gözü. Neyse bu olsun. Kaş seçmeyi unutmuşuz. Ağzını seçelim ben. Dudaklımın. Yarım saat. Kırmızı yanak şeysini arıyorum. Buldum şükür. Saç seçeceğiz. Allah kısmet ederse. Bütün saçları denemişim. Maşallah. Bul artık yeto. Sonunda. Kıyafet giydirelim çocuğuma. Sanem bol. Giyinmeyi sever bol. Bir şeyler lazım. Siyah tayt ya da eşofman. Bu güzel. Hırkaya falan gerek yok. Çorap giydireyim. Üşümesin bebişim. Ayakkabı arıyoruz. O piti piti. Reklam çıktı pü. Takı takalım askima. Gözlük kullanıyor. Çantada al. Bitti, kaydedelim. İşte Sanem buna benziyor.
Gizelim.